Mutlu Bir Kare'den merhaba. Bugün size cep telefonuyla nasıl güzel videolar, storyler çekilir bunlardan bahsediyor olacağız. Biliyorsunuz bir önceki videomuz telefonla nasıl güzel fotoğraflar çekilirdi. Örneğimize geçecek olursak telefonu yine şöyle tutmanın hatasını bahsettim. Yerleri çekiyor gibiyiz. Aslında her zaman telefon yere paralelmiş gibi durmalı. Böyle yaptığımızda görüyorsunuz çok daha ferah bir video ortaya çıkıyor. Video çekiminde ikinci ve en önemli hususlardan birisi de sizin telefonu nasıl tuttuğunuzdur. Dik ya da yan nasıl video çekiyorsunuz bu fark etmez ama sizin vücut duruşunuzla telefonla olan bütünlüğünüz çok önemli. Şu anda kollarımı şöyle kilitledim, kenetledim ve yürüyerek bir video çekmek istiyorum. Genelde en çok titretiyorum sorusu geldiği için en çok buna değiniyor olacağım. 3, 2, 1 kayıt dedim. Nefesimi bile tuttum. İstediğim odağa yavaş yavaş yürüdüm ve nefesimi bıraktım. Çoğu zaman elle çekilen o kamera videolarında da bu taktik böyledir ve kollarınızı kenetleme taktiğiyle beraber gidersiniz. Peki siz şöyle bir manzarayı, bir alanı çekmek istiyorsunuz. Şimdi ne yapacaksınız? Kollarımızı yine kenetledik. Ayaklarımız sabit. 3, 2, 1. İşte bu şekilde. Beni izlerken bile ne kadar robotik hareket ettiğimi görmüşsünüzdür. Aslında olay bu. Kendiniz bir gimbal'mış, bir <laughs> şaryoymuş gibi hareket etmeniz lazım. Sanki vücudunuzdan bir parçaymış gibi telefonu tutup odaklanmanız lazım. Bu yine yukarı aşağı çekimlerde de aynı şekilde geçerli diyelim. Bir şey çekmek istiyorsunuz. Aslında video çekmek, fotoğraf çekmekten biraz daha sabır işidir arkadaşlar. Video hakkında konuşulacak o kadar şey var ki hepsi üst üste şu anda aklıma geliyor ama en önemlileri söylemeye gayret ediyorum. Siz eğer videoda bir kişiyi çekecekseniz şayet o kişinin vücut hatları ve kusuru kusursuzluğu kısmına da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kişinin yan duruşu, işte önden duruşu, çaprazdan duruşu hepsi farklıdır. Bu yüzden çekeceğiniz kişinin önce şöyle biraz etrafında gezerek, tabii ki kadrajdan bakarak, telefonunuzdan bakarak gezerek o kişinin hem ışık hem de doğru güzel nereden çıkar buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle biz bayanlar konusunda selfie'lerden çok alışkın olduğumuz için en iyi kendimizi şöyle çaprazdan çekmeyi seviyoruz. Videolarda da bu yüzden kendimizi genelde beğenmiyoruz. Doğru açıyı bulamadığımız için beğenmiyoruz. Belki bu taktikler biraz daha işinize yarar. Fotoğraf da olsa, video da olsa tabii ki de telefonlarınızın arkasını ve önünü hemen şöyle bizim Türk mantığıyla <laughs> temizlemeniz. Bu da çok önemli. Videoyu çektikten sonra da düzenlemek, editlemek ve doğru müziği bulmak en önemli konulardan birisi. Hüzünlü bir şey çekiyorsanız hüzünlü bir müzik koymanız gerekiyor. Aksiyonlu bir şey çekiyorsanız bıdı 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 bu böyle gider.
Bunun dışında da sizin başını sonunu kesip böyle düzenlediğiniz bir videolar varsa eğer renk tonlarınıza, keskinliğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Biz mesela çektiğimiz Mutlu Bir Kare storylerinde hemen videomuzu açalım. Örneğin bir şeyler çektik böyle. iPhone'un edit programıyla hazırlıyoruz. Hemen devam edelim. Bakalım neler yapacağız şimdi. Düzenle kısmına girdim. Eğer buradaki sesi kullanmayacaksam sesimi kapattım. Geldim buradan ayarlara. Hemen hemen her videoda yaptığım şey, gölgeyi biraz açtım. Çok az kontrastı kıstım. Şurada sıcaklık diye bir şey var. Sıcaklığı biraz arttırdım. Ve böyle %5, %10, %20 artık netliğinize göre kalitenizi de ayarladınız ve kaydettiniz. Şu anda videomuz hazırlanıyor. Hiçbir yedek programa gerek kalmadan cep telefonunuzda güzel videolar çekip renklendirme kısmını da kısmen halledip harika videolar yayınlayabilirsiniz. Tabii ki bu durumda cep telefonunuzun biraz da olsa kaliteli olması gerekiyor. Sosyal medyada eğer bir ürün hizmet veriyorsanız, aktifseniz bu durum gerçekten çok önemli. O sizin bir sermayeniz gibi düşünün. En iyi cep telefonlarını almaya çalışın. Biz genelde iPhone kullanıyoruz, iPhone'cuyuz diyelim. Ama buradan artık kimin eli nasıl alışkınsa en iyi telefonu hakim olma hususu her şeyden çok daha önemli. Ve bir püf noktası daha aklıma gelmişken söyleyeyim. Video tek elle çekildiğinde titreme olasılığı çok daha yüksek olacağından dolayı genelde iki elle ve az önce bahsettiğim gibi böyle birazcık kasarak kendinizi çekmeniz gerekiyor. Hadi şimdi bahçeye gidelim ve uygulamalı olarak nasıl güzel storyler çekebiliriz hep birlikte görelim.
Blue I've known, longing for you, so lost and alone. Gone, gone, the love we knew. Blue is my world since I.
Bir diğer önemli konu ise çekeceğiniz nesnelerin arkasında, yukarısında neler olduğudur ve ne gibi hataların olduğudur. Bunların hepsini önce bir göz taraması yaparak ortadan kaldırmanız gerekiyor veya çekmek istediğiniz alanın dışında bırakmanız gerekiyor. Şimdi kollarımı kilitledim. Dümdüz bir yürüme yapacağım.
Gayet güzel geldi diyelim. Buradan şöyle bir bu tarafa geçmek istedim. Bu tarz aksiyonlu hareketler de yapabilirsiniz. Size gösterdiğim o robotik kaymalar demiştim ya, aynı o şekilde aslında ilerliyorum. Burada edit programlarıyla bu geçtiğiniz araları da hızlandırabilirsiniz. Size sevdiğim çekimlerden biri olan selfie modunu alarak tamamen gökyüzünü çekmek ve yine vücut hareketlerimizle dönmek. Bu tüm ağaçların ortasında olduğunuz zaman, bir dağda falan olduğunuz zaman da çok güzel oluyor. Eğer aynı videoyu biraz daha efektif kılacaksak 3, 2, 1. Telefonların otomatik özelliğinden dolayı biz nereye çevirirsek çevirelim, bakın şuradaki farkı çok rahat görüyorsunuz. Şu taraftaki değişkeni. Kendisi en iyi pozlamayı ayarlamaya çalışıyor akıllı telefonlar. Ancak biz bunu istemiyoruz. Biz pozlamamızı sabitleyip ve kendimiz belirleyip bir video çekmek istiyoruz. Peki ne yapacağız? Telefonumuzu odaklamak istediğimiz noktaya 2 saniye basılı tutacağız. AF kilidi diye bir şey çıkacak karşımıza ve parmağınızla yukarı aşağıya oynatarak pozlamanızın ayarını yapabiliyorsunuz. Zaten AF kilidini gördüm, kilitledim ve pozlamamı da şu şekilde koyu istiyorum. Artık ben videomu çevirdiğim zaman aynısını yapalım hatta. Herhangi bir yerde herhangi bir değişkenlik yok. Ve böylelikle çok daha güzel videolar elde edebilirsiniz. Güzel bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız bu bilgiler size faydalı olmuştur. Video çekmek, fotoğraf çekmek biraz tecrübe işidir, sabır işidir. O yüzden bol bol çekin, bol bol kadrajınızdan bakın ve nelerde hata yapıyorsunuz, nasıl kusurlarınız var çekip çekip daha sonradan izleyerek bunları çok kolay görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda takipte kalın.